Merhaba arkadaşlar, Raspberry'i doğrudan Ethernet kablosu ile kontrol etme bu paylaşımı sizlerle ilgili görsel olarak anlatmaya çalışacağım. Hemen başlıyorum. Önce cmd yazıp IP'mizi öğrenelim. Ipconfig diyoruz. Benim IP'm burada 10.104.72.13. Daha sonra buradan ağ paylaşım merkezi aça tıkladığımda bağdaştırıcı ayarlarını değiştirin. Ethernet'e sağ tıklayıp özellikler. Buradan paylaşımdan önce şu kutucuğu işaretlemeniz, seçmeniz gerekmekte. İnternet bağlantısı paylaşımı kutucuğunu. Daha sonra arkadaşlar bir önceki sekmeye gelip internet protokol sürüm 4'e tıkladığınız özellikler. Buradan aşağıdaki IP adresini kullan seçeneğinden. Burası önemli arkadaşlar. Şu 3 kutucuk 10, 104, 72 mutlaka ve mutlaka aynı olmalı. 10, 104, 73 diye herhalde. 72 pardon. 72. Şu son kutucuk, dördüncü kutucuk farklı olmalı. 15 diyelim. Maskesi neymiş arkadaşlar? 255 252 0. Tamam. Gerisi önemli değil. Tamam dedikten çıktıktan sonra Raspberry'nizin SD kartını söktükten sonra içinde laptopunuza takın. Gmail Line adında bir klasör dosya göreceksiniz. Bunu düzenlememiz gerekecek. Root with'den sonra bir boşluk bıraktıktan sonra arkadaşlar şu ifadeyi yazın. Zaten sitede de arkadaşımız bahsetmiş. Şurayı kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Şimdi burada önemli olan bakın. Şurası bizim bilgisayarımızın değil Raspberry'mizin IP'si. Bakın Raspberry'e atadığımız IP. Şurası dediğim gibi ilk 3 kutucuk mutlaka ve mutlaka aynı olmak zorunda. Daha sonrasını siz farklı olmak zorunda. Şu sonuncu dördüncü kutucuk ise farklı olacak. Ben 10 verdim. Siz 10, 16 şekilde verebilirsiniz. Fark etmez. Şu ise Wi-Fi'mizin IP'si. Wi-Fi'mizin IP'si bakın buradan bakmıştık. Neymiş? Sonu 13. Dediğim gibi bunu kaydettikten sonra hiçbir sıkıntı olmadan Raspberry'nize SSH üzerinde bağlanırsınız ama benim şu yaptığım kadarıyla internet paylaşımı yok. Raspberry buradan internet çekemiyor arkadaşlar.